Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir hafta diliyorum. Moraller bozuk. Lige kötü bir başlangıç yaptık. Sivas deplasmanında golsüz berabere kalıp haftayı bir puanla kapattık. Asıl üzüldüğümüz nokta dört, dört maç oynadık. dört maçta her hafta bir sonraki hafta düzeleceğimizi beklerken aynı hatalar devam ediyor. Aynı hataları yapıp doğruyu bulmaya çalışan bir teknik direktörümüz var. Ben maçın analizini çok fazla yapmayacağım. Çünkü dün akşam Abdullah Ercan'la maçın analizini çok iyi yaptık. Bana göre çok da güzel tespitleri var Abdullah Ercan'ın. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. İzlemeyenler varsa. Ama birkaç kelime söylemek gerekirse maç özelinde arkadaşlar. E, rakip beş dört bir oynuyor. Yani geçiş oyunu oynayacak, bu belli. Savunma ağırlıklı. Göbekten gitme şansımız yok. Kenar organizasyonlarını kullanacağız. İşte Barış'ı aldık orta yapar diye. Ee, sağda Visca var en azından. Trezeguet daha çok içeri girip vurmayı sevdiği için o pek orta yapan bir oyuncu değil. Plan belki bu şekildeydi ama unutulan bir şey vardı. üç maçtan beri Visca'nın getirip yaptığı onca ortaya ha, kim çıkıp bir kafa vurdu da bir Trabzonspor kafa golü attı? Draguş mu? Cihan Çanak mı? Trezeguet mi? Hiçbiri. Üçünün de hava hakimiyeti yok. Yani benim anlamadığım nokta üç maçta hatayı gördün. Bu maç en azından dedik Enis Destan gelir. Yok, Enis Destan seksen küsürde girecek. Bunu anlamış değilim. Hani bu hataları bırakalım. iki. Nwakaeme'yi oynatıyorsun hocam, hazır değil. Bas bas bağırıyor. Merkeze koyuyorsun. Yani ben anlamadım. Nwakaeme herhalde stoper mutoper oynasa ben artık şaşırmayacağım. Merkeze koyuyorsun, olmuyor. Forvet'e niye? Kenarda bir şey var. Trezeguet var. Kenar oyuncusunu farklı yerlerde. Ya adam diyor ki ben hazır değilim. Bas bas bağırıyor. Peki Orsic, hazır olan Orsic niye oynamıyor? Yedek kulübesinde hapsedildi. Neden? Acaba oyuna girer de iyi bir şeyler yapar da tepki gelir mi bana hocam? Bu böyle bir adam vardı da niye yedek kulübesine hapsettin? Sana hücumda aksiyon lazım. Yani üçüncü bölgede çoğalman, üçüncü bölgede senin etkili olman lazım. Ama maalesef topu üçüncü bölgeye taşıyacak oyuncu yok. Bir altı numara, iki tane on numarayla beraber Trabzonspor pozisyon yakalamaya çalıştı. Açık ve net söyleyeyim. Hani bugün Sivasspor eğer bir puana razı bir görüntü sergilemeyip biraz daha ön, ön alan baskısını yapmaya çalışsaydı bugün halimiz ne olurdu onu bilmiyorum gerçekten. Yani Sivasspor karşısında. Geri yaslanan bir takım bile Trabzonspor'dan daha fazla pozisyon buldu. üç maç, dört maçta konuştuğumuz tek isim Uğurcan Çakır. O kurtarışları yapmasa, birkaç kurtarış yapmasaydı halimiz ne olurdu? Bakın bir takımda eğer sadece dört haftadır, dört maçtır Uğurcan Çakır konuşuluyorsa bence oradaki takımda çok ciddi problemler vardır. Gelelim kenar yönetimine. Orada da biliyorsunuz hocanın yardımcıları var. Hadi diyelim hoca görmüyor. Hocanın kafası gitmiş, stresli, müdahale yapamıyor.
Ya yandaki bir tanesi demez mi hocam bu adam hazır değil. Nwakaeme'nin sahada ne işi var? Hocam şu Orsic'i koysak oyuna da bir görsek. Adam burada paslanmaya başladı. Tamamen riski sevmeyen, savunma güvenliğini elden bırakmayan, gol yemeyeyim ama bir şekilde atarım mantığıyla beraber bu iş yürümez. Şampiyonluk sezonunda gitti ama artık yürümez. on tane oyuncu aldık. Hala Trabzonspor'da değişen hiçbir şey yok. Bakın geçen seneden daha kötü bir Trabzonspor var. Hoca düzeleceğiz, düzeleceğiz diyor inşallah. Gelelim istifa seslerine. Hocanın bir istifa ile ilgili bir açıklaması var. Şunu söylüyor. Elbette diyor eleştiriler olacak. Hatta diyor bu eleştirilerden biz faydalanacağız da diyor. Ancak diyor dilimizi ve üslubumuzu bilmek lazım. Yani ağır eleştiri, belden aşağı vurmak ya da sinkaflı kelimeler kullanmak hoş değil demek istedi hoca. Bu takım otursun diyor. Gerçek Trabzonspor'u herkes görecek. Hocam biz de onu bekliyoruz. Herkes onu bekliyor ama bu ne zaman oturacak? Transferler gecikti. Lig başladı. Rakipler kazandı, biz bir puan aldık. Aradaki puan var. Bu yavaş yavaş bu hafta bayız. Bu ara açıldıktan sonra bu senin kafandaki o güzel Trabzonspor ne zaman oturacak? Bunu herkes merak ediyor. Bakın aslında istifa konusunda yapılan tepkilerin erken olduğunu düşünenlerden biriyim. Bakın söylüyorum. Her konuda istikrardan yanayım. Bunu da defalarca söylüyorum. Ama bu Abdullah Avcı'nın kafasının rahat olmadığını, bakın o istifa edip gittiği dönemki gibi hareketleri aynı o şekilde yanında da buna dur diyecek, hocam yapma etme diyecek bir tane uyaracak adam yok. Hatalar zinciri birbirine geçmiş durumda arkadaşlar. İnşallah toparlanır ya da hocam şapkasını önüne alır. Yani yardımcılarını dinler, birilerini dinler ya da çok sağlıklı bir ortamda artık düşünmeye başlar bu kadroyla. Zaten transferler baştan aşağı sıkıntı arkadaşlar. on tane oyuncu aldık, hala stoper bakıyoruz. Ama hiç kimse ya şu santraforu artık getirelim. Draguş, bakın Draguş ikinci forvet olur. Forvet arkası oynar. Kenar forveti oynar ama bir takımın Trabzonspor'un göbekten gidemeyen Trabzonspor'un kenar organizasyonları üretmek zorunda kalan Trabzonspor'un birinci santraforu olamaz. İşte dört maçta attığı bir gol arkadaşlar. Bu maçta Sivas maçında bir tane pozisyonu yok. Ya bir santrafor pozisyona girmez mi? İyi niyetli bakın, sıkıntı yok. Ben oyuncuyla ilgili bir şey söylemiyorum. Sadece oyun mantalitesi ona uygun bir oyun mantalitesi değil. Ben istifayı erken buluyorum ama düzelen hiçbir şey yok. Bakın açık söylüyorum, daha ligin başındayız. Daha transferler bitmemiş ama düzelen hiçbir şey yok. İyiye gitmemiz gerekirken her hafta daha kötüye giden bir Trabzonspor var. Onu söyleyeyim sizlere.
Gelelim, ya bu konu çok uzun. Ben çok da konuşmak istiyorum çünkü herkes tepkili, herkes e, üzgün. E, yani ben bu konuyu Sivas maçının özetini çıkarsam arkadaşlar bir gün konuşurum. Bir gün analiz ederim bu maçı. Bir gün o hataları anlatırım. E, ama dediğim gibi hocamız ders alıyoruz diyor. Ders yapıyoruz diyor. otuz beş dakika oyunun hakimi bizdik diyor. Kaleye sadece bir tane frikikten çektiğimiz kaleye tutan şut var. otuz beş dakika biz kime üstünlük sağladık ben anlamıyorum. Geri pas, yan pas, sağ pas vermek eğer skorboardta üç puana yazıyorsa o zaman bir lafım yok ama ben skorboardta baktım sıfır sıfır bir, bir puan var. Trabzonspor topa rakipten daha fazla sahip oldu diye bize kimse üç puan vermedi. Hani dikine oynayacaktık hocam. Hani süratli agresif bir oyun vardı. Macaristan kampındaki mesajlarım buydu ama dört maçta bunu göremedik. Ve bizden daha alt, bizden daha kalitesi düşük takımlarla biz bu haldeysek Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'la oynayacağımız maçlarda halimiz ne olur bilmiyorum. İnşallah son dediğin gibi bu takım bir an önce oturur da herkes gerçek Trabzonspor'u görür diyoruz. İnşallah aksi takdirde önümüzdeki günler sizin için de taraftar için de e, hiç iyi bir hal almayacağını net bir şekilde görebiliyoruz. İnşallah bir takım şeyler değişir diyelim. Şimdi arkadaşlar geçelim transferle ilgili detaylara. Önce şunu söyleyelim. Abdullah Avcı'nın yine basın toplantısının içerisinde bir basın e, transfer açıklaması var. Şunu söylüyor. Bu hafta bayız diyor. Kayseri maçından sonra, yani içeride Kayseri maçı, ondan sonraki haftalarda diyor bir milli ara var. O milli araya kadar diyor. Eğer bizim gündemimizde olan transfer pazarlığı yaptığımız oyuncularda bir gelişim olmazsa, yani biz Muhammed Şam, Onuachu, Weghorst gibi isimleri kadroya katamazsak plan değişikliğine gideceğiz. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Biz e, A ve B planları tutmadı, C ve D planlarına döneceğiz. Yani bu üç ismi bir kenara bırakıp yeni isimlerin en azından altyapısını oluşturacağız. Yeni isimlerle pazarlıklara başlayacağız diyor. Aslında süreç bana göre yine uzun. Hani bu hafta olsa gene anlarım da milli arayı işaret etmesi gene biraz vakit var. Gene bir takım oyuncuları bekleyeceğiz diye bir durum söz konusu. Ee, bilmiyorum oyuncular hazır mı gelir, hazır olmadan mı gelir? Oyuncu alırsınız, bir ayda oyuncunun adaptasyon sorunuydu. Fizik kondisyonunu beklersek durumumuz hiç iyi olmaz arkadaşlar. Ama dediğim gibi biz burada fikrimizi söylüyoruz. Biz icra mekanizması değiliz. Kararı Abdullah Avcı verecek. E inşallah hazır olan ve gerçekten aranan, Trabzonspor'u sonuca götürecek, bu içinde bulunduğumuz durumdan daha iyi bir duruma geçirecek transferler yapılır diyelim. Yani görüntü itibariyle bir miktar daha bekliyoruz bu üç oyuncunun transferi için ama olmadı. Bu kez yapacağımız bir şey arkadaşlar B ve C planları, yani farklı isimlere yöneleceğimizi ifade ediyor ee, Abdullah Avcı. Arkadaşlar Geçelim stoper transferine. Biliyorsunuz e, Trabzonspor e, Kinkoue Fransa Ligi'nden bir stoperle görüştüğünü, hatta oyuncuyla yapılan görüşmede hiçbir problem olmadığını sizlere belirtmiştik ve Fransız ekibi Le Havre'da Trabzonspor e, temasa geçtiğini, ilk sunulan teklif reddedildi arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Rakam ne oldu bilmiyorum ama şu pencereden bakmak lazım. Bir oyuncu için eğer Hoffenheim takımı bonuslarla beraber altı milyon sekiz yüz bin euro karşılığında anlaşıyorsa Fransız kulübüyle, oyuncu gidip oyuncu anlaşamadığı için bu transfer olmuyorsa e, şunu söyleyeyim, Fransa temsilcisi en az Hoffenheim'in verdiği paraya yakın bir para ister. Yani altı milyon, altı buçuk milyon eurodan az bir fiyat düşündüğünü zannetmiyorum. Trabzonspor bilmiyorum, tahminen genelde böyle bir buçuk iki seviyelerinde açar. Ama birinci teklif herhalde çok düşüktü ki e, orada hemen arkadaşlar bir olumsuz görüş belirtildi. E, bu transfer e, teklifimiz reddedildi. Trabzonspor yeni bir teklif yapacak. Bakın bir kez daha söylüyorum. Ya daha hiç ayağına top değmemiş yeni bir transfer var. Batakov. Biz bir trans, bir stoper daha alıyoruz. Eldekileri gönder gitsin. Nasıl olsa cebinden çıkmıyor hocanın. Ben alsam da önemli değil. Denswil çok iyi. Sözleşmesini uzatın. Uzattık. Bir sonraki yıl gönderebilirsiniz. E hocam sen uzattın sözleşmesini. Yine planlamanın doğru gittiğini düşünmüyorum. Hocamız basın toplantısında çok planlı bir transfer dönemi yaşıyoruz dedi. on tane oyuncu alıp hala üç dört tane mevki boş oluyor da oluyorsa bu nasıl bir planlama? Gerçekten bunu da anlamakta ben zorlandığımı ifade edeyim. E, stoper oyuncu Kinkoue ile alakalı arkadaşlar yeni bir teklif sunulacak. Çünkü Abdullah Avcı'nın orada bir ısrarı var. Diğer bir transfer biliyorsunuz arkadaşlar Josh Brownlee ile de ilgili olarak oyuncunun menajeri dün İstanbul'a geldi. Trabzonspor Kulübü ile pazarlık masasına oturdu. Olumsuz geçmediği ifade edilir ama ne istendi, ne verildi, nasıl bir sonuç ortaya çıktı çok net değil. Ama olumsuz bir durum olmadığı söyleniyor. Burnley ile ilgili olarak bir teklif de oraya sunduk. Oranın cevabı henüz gelmedi. Orayla da bir pazarlık yapacağız ama iki transferde çok kolay görünmüyor. Kulüp bazlı. Oyuncu bazlı bir problem olacağını zannetmiyorum ama kulüp bazlı çok rahat bir transfer dönemi görmeyeceğiz bu iki transfer açısından. Yine biz Muhammed Şam, Onuachu, Weghorst isimlerini bekliyoruz. Bu isimlere girmeyeceğim arkadaşlar. Sadece Onuachu cephesinden bir şok açıklama var. Artık bilmiyorum bu transfer bu açıklamadan sonra bana göre Trabzonspor artık bence santraforunu bulmalı. Weghorst belli ki sadece problem e, kulübü değil, yani Burnley ile pazarlık değil. Ali Kemal Denizci'nin radyo programında eşini henüz tam olarak ikna etmedik, ikna etmeye çalışıyoruz ifadesinden anladığımız şu: oyuncu henüz Trabzonspor'a evet demedi. Ama biz bazen özellikle başkanımız birçok transferde bunu yaptı. Oyuncuyla anlaştık, şununla anlaştık, bununla anlaştık. Hep kulüp bazlı gidiyoruz gibi görünüyor. Ama Ali Kemal Denizci'nin açıklaması doğruysa demek ki tam olarak e, oyuncuyla anlaşma değil, anlaşma yapmadık.
Belki oyuncunun aklı hala Ajax takımında olabilir arkadaşlar. Ajax'tan bir haber, ilgi bekliyor olabilir. Ama ben Weghorst'u da çok olabilecek bir ihtimal gibi görmüyorum. Kesinlikle olmaz demiyorum ama ihtimal biraz zayıf olduğunu söyleyeyim sizlere. Muhammed Şam belki biraz Trabzonspor hani şu puan kayıplarını unutturabilmek adına mutlaka kesenin ağzını açıp e, Muhammed Şam transferine yüklenip o transferi bitirebilir. Çünkü tek başına adam da orada perişan, tek başına idmanlarını yapıyor. Hazır da değil, alsak da bizden en az bir ay belki de on birde oynayacak duruma gelmesi en az bir ay alacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar Onuachu cephesinden şok bir açıklama. Getafe karşısında biliyorsunuz yetmiş dördüncü dakikada oyuna girmişti. Hani biz şu gün, bugün, o gün gelir demiştik. E, ve e, Russell Martin, Southampton takımının teknik direktörünün bir açıklaması var. Diyor ki özgüven açısından diyor, geçen sezonla karşılaştırdığımızda diyor Paul bu sene diyor çok farklı. Bir canavar gibi diyor. Bir canavar, e, o bu sene çok farklı. Bir canavar ve burada olduğu sürece ondan faydalanacağız ifadesi var. Bu şu anlama geliyor. Trabzonspor sen biraz daha beklersin. Biz oyuncuyu kullanmaya başladık. Bu sene hırsından memnunuz. Bir canavar gibi. Burada olduğu sürece onu kullanacağız. Ha, burada olduğu sürece derken gitme olasılığını da tabii bir anlamda ortaya koyuyor ama ben bu açıklamadan sonra biz zaten bir geri vites yaptık. yediden fazla çıkmayacağız dedik. Bakın bu yedi de direkt yedi değil. beş artı iki. Yani iki yılı iki milyon eurosu arkadaşlar bonuslarla birlikte. Ben bu açıklamadan sonra Trabzonspor'un yerinde olsam bu defteri kapatırım. Ha zaten kapanmaya yüz tutmuş, geri çekildik. Biz daha teklif yapmayacağız. En sonki muhabbet o şekildeydi. Ee, ama bu açıklamadan sonra da Onuachu'nun orada kalır kalmaz onu bilmiyorum. Ama e, şu bir gerçek. on milyon euroyu verirsen alırsın, vermezsen alamazsın bu oyuncuyu. Mantık bu diye düşünüyorum. Bugün yine hareketlilik bekliyor muyum transferde? Bekliyorum. Hem şu biraz önce bahsettiğim iki oyuncu hem de Trabzonspor'un uzun süredir uğraştığı oyuncularla ilgili olarak bakalım. Yeni temaslar, yeni gelişmeler olacak mı? Gelişmeler olacak tabii ki sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.